Sürtünmesiz ortamda aynı merkezli K ve L tekerleklerinden K iki tur attığında M kütlesinin kazanacağı potansiyel enerji kaç M G R'dir? Bakın K iki tur attığında iki çarpı iki pi çarpı iki R kadar, yani K'nın çevresi kadar ip çekilirken aynı zamanda iki çarpı iki pi R kadar da L'ye ip dolanacaktır. O zaman toplamda dört, sekiz, on iki pi R kadar ip çekilir. Yani buradaki ip on iki pi R kadar çekilir. Bu durumda makara bunun yarısı kadar, yani altı pi R kadar dönerken altı pi R kadar da yükselecektir. Bu durumda M kütlesi de yine altı pi R kadar yükselir. Dolayısıyla kazanacağı potansiyel enerji M G H büyüklüğünden kütlesi M çarpı G çarpı altı pi R, yani altı çarpı üç, pi yerine üç yazarsam altı çarpı üç on sekiz R olur. on sekiz M G R olur kazandığı potansiyel enerji. Doğru cevap A seçeneğidir.